Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu özel videoma hoş geldiniz. Evet, bu benim için çok özel bir video olacak. E, nedenini şimdi sizlere anlatacağım. Bugün benim doğum günüm ve e, otuzuncu yaşıma başlıyorum arkadaşlar. yirmi dokuzu tamamen bitirdim. otuz yaşına basıyorum. Şöyle ki benim için aslında sabah kalktığımda her şey normaldi. Ee, yani sıradan bir gün, böyle bir enerjisiz, biraz da e, kötü rüyalandım. O yüzden güzel kalkmadım, güne güzel başlamadım. Ta ki benim arkadaşım Güzi'nin e, doğum günü mesajını görene kadardı. Orada benim için her şey değişti. Yani e, bu günün aslında özel olduğunu anladım. Durun, başı sarmayacağım. <laughs> Kalktım, hemen hazırlandım. Böyle ufak bir makyaj yaptım. E, kendime geldim. Şimdi size o mesajı okutca-, okuyacağım ama önce gözlüğümü takayım. Bir tur ben tabii ağladım ama o zaman paspaldım. Şimdi birazcık toparlandım. Ağlamak istemiyorum o yüzden. Normalde böyle şeyleri de asla yapamam. Hani böyle güzel şeyleri okuyamam. Hemen başlarım çünkü ya bu benimle alakalı olmasına gerek yok. Başka biriyle alakalı da olsa böyle güzel şeyleri sesli okumayı başaramıyorum. Ee, ağlama tutuyor <laughs> hemen beni nedense. Ama bunu yapmak istiyorum. Belki de bu en özel ve en, en güzel doğum günün. Ee, bu yeni yaşında seni de anne ol, e, sen de <sighs> durun bir tane. <laughs> Belki de bu en özel ve güzel doğum günün. Bu yeni yaşında sen de e, anne oluyorsun. Çünkü üniversite sıralarında hayallerimiz, konuşmalarımız aklıma geldikçe hala inanamıyorum. Ne kadar çabuk geçti zaman diye. İyi ki doğdun, iyi ki varsın kız kardeşim. Yeni yaşın ve bebiş sana şans, mutluluk, sağlık, huzur getirsin. İyi ki varsın nice senelere. Yani şöyle düşündüğümde evet, galiba doğru söylüyor bu. <sighs> Bir saniye. Hormonların etkisi mi bilmiyorum. Evet, şöyle bir düşündüm, doğru söylüyor gerçekten. Hani şu anlamda ilk defa otuzlu rakamlara basıyorum. Evet, bu herkes için. <sighs> Ay düzgün konuşamıyorum, sesim kaçtı. Evet, tabii ki de hani herkes için özeldir otuz yaş. Çünkü yirmili yaşlardan çıkıyoruz. otuzlu yaşlara, üçlü rakamlara geçtim. Ee, ama benim için özel olan şu, hem ilk anne olduğum yaşlar olacak, hem de bir bedende iki canlı.
Ee, otuzlu yaşlara ilk giriş, e, ilk annelik. Yani bunların hepsini şöyle bir düşündüğümde gerçekten özel bir günmüş. <laughs> Üçünün e, bir arada olabileceği başka bir zaman yok diye düşünüyorum ya. Yani bu benim için özel bir günmüş gerçekten. Bu özel günümü de kayda almak istiyorum. Ne kadar az böyle sakin de geçse bilmiyorum. Bu benim için özel bir gün. O yüzden kayda almak istiyorum. Ve <laughs> inanamayacaksınız, bunun için GoPro'yu çıkardım. Şimdiye kadar hiç GoPro ile çekmemiştim. Sadece Cinsiyet Partisi'nin bir kısmını çekmiştim. Bunu Onur'un hediyesiydi bana. Bir saniye. Evet, geldim. Bu Onur'un hediyesiydi bana, dediğim gibi GoPro. E, nedense buna bir türlü geçiş yapamadım arkadaşlar. Telefon daha kolayıma geliyor galiba. Ama bugünün özelliğine bilmiyorum, birden bununla çekmek istedim. Ee, bakalım, onun da şarjını yapma, doldurmamışım. Az şu anda, her an kapanabilir. Hoppala. Bir saniye. Evet. Annemlere geldim. İşten çıktım. Onur'la ayrıydık bugün. Onur direkt geldi. Ben de işten direkt bu tarafa geldim. Yine telefona geçtim çünkü e, GoPro'yu şu an çıkaramayacağım. Poşetin içindeydi. Hemen bir şeyler söylemek istedim. Bakalım. Beşik de bu şekilde arkadaşlar. otuzuncu haftamız bu. Ne giyindiğimi de göstermemiştim size. Hadi bakalım.
Ay, iyi ki şey yaptın, duyduk.
Ee, balkonda mıydınız?
Hoş geldin.
Hoş.
Annem, benim belim.
<laughs> Tombişleştik. Ellerin ıslak mı?
Evet.
<laughs>
Kızdır.
Hmm. Bu ne lan? <laughs> Bugün ayrı, bugün ayrı şişmiş.
O da otuz haftalık. <laughs> Güzel seviyor.
Nasıl seviyorum?
Çok tatlı seviyorsun onu.
Ha? Aç abi. Hadi açıyorum.
Oo.
İsim yazıyor mu üstünde?
Yok.
Hayır.
Yok.
İster çeksiniz. Her birinin cangır cangır sesi var. Cangır cangır.
Ne koymadın mı bunları?
Rengi biri şey.
He?
İkisinin...
Burada arkanda atsana.
Birisi açık renk, birisi koyu renk.
Biri açık biri kapalı.
Biri yanda şeyi.
Biri ortada.
Biri ortada.
Aynen, şu deliği biri yanda, biri şeyin ortasında. Sığılacak yani.
Hı hı.
Hepsi aynı. Sadece değil mi?
Sen mi beğendin? Ben de bu koyuyu beğendim.
Aha, eyvah yandım.
Onur sen hangisini seçtin?
Peki bir dakika ya, var mı aklınızda bir şey?
Dur, o- Onur'a sordum.
Ya şu olsaydı diye.
Yok ya.
Ne gibi? Yok.
Yani şu olsaydı diye var mı? Bir olsa sorun yok.
Şurasına, şurasına isim yazdırabilir misin? Çocukların isimlerini yaz.
Şeyde dur, yakmayla.
Al.
Sizin daha isim yok değil mi ortada?
R veriyorum ha.
Var bir şeyler.
Aha.
Aa.
Aha. Kesin değil ama değil mi? Düşünce mi?
Yani
Ege Kemal gibi düşünüyoruz.
Ne?
Ege Kemal.
Kemal.
Ege Kemal.
Nasıl isim?
Aa, güzel.
Ege diye
Hiç
Ne diyor?
aklıma.
Ege Kemal duymadım.
Güzel isim.
Şimdilik Ege. Aslında bizimkiyle de uyumlu. Kaan Kemal.
Ha.
Kaan Kemal. Bir farkı yok ama ya bence.
Öğrenci.
Hep sen mi ağladın diye. <laughs>
Tek söyleyebildiği
Ah.
Hoş gördün merhaba.
Aa!
Doğum günün kutlu olsun, kutlu olsun.
Uzun senelerce.
Sana boncuktan kitap.
Otuza girdim baba.
Huu!
Ya.
Dünkü çocuk otuz ha.
Ne? Vallahi otuz oldu.
Dilek tut, dilek tut, dilek tut ha.
Dilek dilek dilek.
Üfle. Üfle.
Haydi.
Ya hoş geldin hadi.
Üfle. Üfle, üfle, üfle.
Anne, hoş geldin.
Kaan, nice yıllara.
Bak arkadan aldı.
demek otuza.
Evet, hem de otuz haftalığız biliyor musun? Denge bak, aynen.
Vallahi hava.
Abi.
Aa!
Kaan otuz haftalık, ben de otuz yaşıma böyle girdim.
Kaan otuz haftalık.
<laughs>
Ne kadar güzel bir tesadüf.
Değil mi?
Niyetliyim, doğumluyum.
Ah.
Eylül on sekizde altmış iki olacağım.
Ya, çok tatlış.
on sekiz Eylül'de.
Dönünce gör.
Kaç olacak?
altmış sekiz.
Evet.
Tuğçe gibi otuz yaşına geldiğinde çocuk.
Çok ama da pek kalabalık yerdesin.
Yerdesin.
Ama nasıl yakaladım?
Hadi yerleşin.
Hadi yerleş. Ben küçük bağlama.
Onur sen de bizim bağlamayı al.
Nerede?
Sizin saz da burada.
Aldım, kabul ettim.
<laughs> Koyu renk bizim oldu. Emine abla galip çıkıp açık renk şuradaki de abimlerin payı oldu.
Tutarım ya.
<laughs>
Bizimki ne yapar acaba?
Bilmiyorum.
Ben de başlarsam?
Beraber öğrenirsiniz siz de. Siz de öğrenme evresinde.
Hep sen mi ağladın?
<laughs> Benim başımın etini yersiniz ikiniz.
Hep sen mi yandın?
<laughs>
Ben de gülemedim.
Şöyle çal canım sen de.
Yalan dünya. <laughs> Daha sonra helal olsun, bak geliyor.
Elinle çal, elinle. Ağzınla yüzünle değil.
Helal olsun. Hep sen mi ağladın?
Hep sen mi ağladın?
Aç küçüğü çal, akorunu yap.
Hep sen mi ağladın?
Ege, Ege Kemal'in Ege Kemal'in şey. Ne oldu, ben kaçırdım.
Onu çeksin.
Ben kaçırdım, ne oldu ya?
Sana girdim mi?
İki yıl oldu mu ya bunu alalı?
Tabii iki yıl önce da sağlamdı.
Telefonum o zaman çok şey değildi. O yüzden bunu hediye almıştın.
Hadi hemen nerede?
Evet, evet.
otuz yaşıma özgü
Hadi sen oldu mu ya?
Bundan böyle bakalım şöyle.
bunu kullanıyorum bugün.
Hadi.
Durumumuz bu şekilde.
O zaman ben de onu...
Tamam, ben burada kapatayım.
Ne diyor?
Pasta kesin faslı vesaire olur.
Cennet gibi saz ya.
Arkadaşlar başka bir gün görüşürüz. Burası sazdan geçilmiyor. <laughs> Bizim ailenin durumu.
Her yerde saz.
Bizim aileye giren böyle oluyor arkadaşlar. <laughs> Sonu bu. <laughs>
İnşallah yeni gelenler de saz çalar.
Ay amin inşallah.
İnşallah. İnşallah. Amin. Amin inşallah.
Zaten yatırımı yatırımı babam o yüzden
Duysun, duysun.
Yatır.
yapıyor.
<laughs> Duysun, duysun.
Dede yatırımı. <laughs>
Şey.
Ben de çok uğraştım çalabilmeye ama işte. <laughs>
Uğraşmadın çok. Yalan konuşma. Uğraşsaydın çalardın.
Bir parçada pes ettim. <laughs> Bir parçada pes ettim.
Tuğçe, ben bu işi yapacağım.
Hadi bakalım, bak burada kayıt altına alıyorum.
Baba sen bunu kop akordunu yap.
Yatırımı iki toruna da hatırası.
Baba haberin var mıydı?